Her gün değiştir. Yıka bunları sıcak.
Tamam.
İlaç yazacağım ben sana. Kimliğini verdin mi?
Tamam. Şimdi diğer gözü kapat. İsterseniz elinizle de kapatabilirsiniz ama zor olursa.
Şu tarafta şöyle masayı kullanabilirsiniz siz de ya da arkadaşlarım masasını kullanabilirsiniz. Fizik tedaviden muayene olmak isteyen teyzem içeri girdi. Fizik tedavi.
Burada değil.
Dizlerini ağrıyan sen miydin?
Buhalık, küçüklere buhalık.
Şunu okuyabiliyor musunuz?
Diğer gözü kapat.
Bir numaranızı söyleyin içeriye.
Bugün yoksa yarın gelin.
Bizden var da tamam.
Örtüyü değiştirmeyin.
Bunda bu kadar yoktu bu tarafım. Bir bu omuzumda bir
Tamam. Kırık çıkık bir şey olmuş muydu buna?
Başka muayene için bir
Şöyle bir düştüm de böyle burada bir şey kaldı.
Kaldı. Tamam.
Son kez daha bakayım.
Hastamızı hastane sırasına, yatış sırasına hemen hızlıca aldık ve en kısa sürede yatıracağız. Şekeri 500'ün üstünde çıkmış olan teyzemiz oldu. Orada onu hemen tedavisini planladık. Aynı zamanda buraya EKG gibi bazı cihazlarımızı da getiriyoruz. Kardiyologlarımız değerlendiriyor. Yüksek tansiyonlar çıktı. İşte gitmekten erinmişler veya diyetlerine dikkat etmemişler. Onların orada hem tedavileri planlandı hem bir de aynı zamanda bizim bu sistemimiz içerisinde MHRS randevu sistemimiz de var. Yani burada vatandaşımıza şu gün gel dediğimiz gibi aynı zamanda ilgili branşların randevularını da burada Wi-Fi ile verebiliyoruz internet üzerinden. Aynı zamanda burada göz muayenelerini yapıyoruz, takiplerini de çağırıyoruz, tahlillerini alabiliyoruz. İşte sigara bırakma, işte aynı zamanda diş takipleri, taramaları yapıyoruz, kanser taramaları yapıyoruz. İşte böyle bir mobil verilebilecek sağlık hizmeti vermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda malumunuz
Başlayalım.
Şöyle de bir şey var aslında Sayın Kaymakamım. Yine valimizin liderliğinde Milli Eğitim Bakanlığı ile müdürlüğüyle yapmış olduğumuz proje kapsamında göz ve omurga eğriliği, skolyozla ilgili taramaya başladık. İlkokullarda göz, ortaokullarda skolyoz taraması yapıyoruz. Bu bölgede de Mudurnu'da da Göynük, Seven Kıbrısçık'la beraber taramalarımız bitti. Yani burada taradığımız oranda yaklaşık Bir önceki pandemi öncesine göre çocuklarımızda göz hastalığı ile ilgili bir problem durumunun yaklaşık iki katına çıktığını görüyoruz. Bu da muhtemelen pandemi döneminde dijital bağımlılığın artmasıyla bağlantılı olabilir. Bunları da hastanelerimize çağırıyoruz. Diyoruz ki sizde bir problem olabilir. Çocuğunuzda velilerin onayıyla zaten bakıyoruz okullarımızda. Malumunuz Mudurnu'da da bitti bu. Ve onları da hastanelere çağırıyoruz. Yine onları takip ediyoruz. Gözlük alabiliyor mu, alma ihtiyacı var mı? Bütün ili de böylelikle hem göz hem skolyoz açısından taramış olacak. Aslında bunlar da bu taramaların bir parçası. Hani en iyi hizmeti hastanelerimizde verirken Sağlık Bakanlığımızın liderliğinde, Cumhurbaşkanımızın da talimatlarıyla en iyi vermeye çalışırken aslında sahada da koruyucu sağlık hizmeti vermek, bilgilendirmek ve onları evlerinde karşılamak en doğru ve en faydalı yöntem diye düşünüyoruz. Devletimizin de birçok imkanı var. Biz bunları sadece vatandaşımıza sunuyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Sizlere desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Hakikaten çok kıymetli bir durum. Hem bu okuldaki çocuklarımızın okullarda bizzat doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın gidip yerini tespit etmesi hem göz olayı hem omurilik eğriliğini ya da şu an gelip köyde bu hizmeti vatandaşımıza doğrudan yerinde hizmet sunmak, hani bahsettiğiniz gibi birçok vatandaşımız hani ya kendisinde bir sıkıntı görmeyecek, ya erken teşhis olayı olamayacak ya da bazı şeyler için vakit geçmiş olacak. Dediğim gibi hani birçok şeyin şimdiden önüne geçmiş olacağız diye düşünüyorum. Dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim hocam.
Çok sağ olun efendim.
Çok kıymetli bir hizmet olduğunu düşünüyorum.
Biz de ikramlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah hocam.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Bak bu egzersiz çok güzel bir egzersiz, tamam mı? Bu sağdan kolunu masaya koyacaksın.
Senin kesin hastaneye gelmen lazım. Orada tansiyonuna bakılır bir, kanalların tıkanıklığına bakılır iki. Yardımcı olurlar sana, hastanede ben bakarım sana, iyi mi? Üniversitedeyim ben. Hı hı. Tamam mı? Hı hı. İsmim Hakan benim. Yine orada da bakarız. Tamam mı? Daha detaylı bakılması lazım. Bir gözlüğünü tak bakalım.
Sabah 10 kez, akşam 10 kez.
Onu görmüyorsun. Görmen de belki biraz
Staj yapacak acık şöyle.
Muayeneye mi geldiniz? Muayeneye mi geldiniz?
Kulakları acık ağır işte. Bak, Muayeneyim bak.
Bağır. Muayeneye mi geldiniz?
Evet.
Köye mi gelmişler?
Buraya gelmiş. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Ha. Ne var arıza?
Bir aydır kafamda bir gidiş var. Grip var, gitmiyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor.
Köye geldiler. Muayene oluyorsunuz.
Aynı oldum önce.
Tamam. Ne dediler?
İşte yazı verdiler, torna verdiler, bildirdiler.
Tamam.
İlaçlarını.
Fatih Hoca çağırayım onu.
Kulak burun boğaz hekimimiz de geldi. Kulak burun boğaz hekimimiz de geldi. Muayene ediyor. Kulak burun boğaz hekimimiz de burada. Bacak. O doktor hanımı.
Oluyor bak burada.
Yasemin abla. Yasemin abla.
Yemekler de yersen o zaman. Yemekleri ters koymuşsunuz zaten.
Hadi gönderdim hesabını.
Mehmet amca.
Yok bir hareket.
Tamam mı?
Ha olacak dur. Allah razı olsun.
Sigara götürdüm. Bir paket sigara götürdüm. Yok öyle de
Yüzün un kes. Kemal Bey siz de gelin.
Gelin arkadaşlar.
Hemen sağlı sollu siz de gelin fotoğraf. Arkadaşlarım siz de gelin.
Az daha geriden çekelim. Ay olalım abi söyleyeyim de. Şimdi almayacak ya. Tamam. Tamamdır.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet şu anda bekleyen bir 5 hasta var.
Peki, ben de dahil olarak muayene için varsa. Yok, Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ ol Sayın Kaymakam.
Kolay gelsin hocam. İyi çalışmalar.
Beylerden göz muayenesi olmayan varsa arka taraftan çıkıp.
Hadi kolay gelsin bakalım. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hadi kolay gelsin bakalım.
Sayın Kaymakam çok teşekkür ederim.
Hocam kolay gelsin. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Allah razı olsun. Kolay gelsin. Hadi sağ olun.
Hangi teyze?
Sağ olun hocam.
Nöroloji mi?
Muhammed Hocam. Zeynep Hocam, Muhammed Nur Hoca'dan Cengiz Hoca'ya randevu ameliyat.
Tamam.
Bir de FMF.
Geçmiş olsun, iyi misiniz? Tamam, onu konuşacağım. Efendim görünmüyorsunuz.
Ne bileyim. Ne yapıyorlar? Hocam geçen gün madem kurtlara geçelim.
Selam verecektim içeri girince sen
Tamam. İstemiyorsan bakalım bakalım.
Tamam abi Allah razı olsun. Bir tanesi ya. Sağ olasın.
Tamam yarın bakalım.
Muhtar ileri orası.
Boya yaptılar bir şeyde. Ortaköy'de.
Tamam neyse bir geçelim onlara bakalım. Olmazsa yarın bakalım. Tamam. Hocam görüşmek üzere. Sağ olun. Hadi kolay gelsin.
Haberiniz var mı?
Kolay gelsin.
Peki sıkıntı yok değil mi? Yok yok. Ben buradayım. Nereye gidiyorsun? Salih Bey. Muhtarı nereye gidiyor?
Allah'a emanet olun Sayın Kaymakam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Hallettiniz değil mi? Hadi Tamam.
Geri dönüş yapacağız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Ben şu muayene işte.
Abi bir tane
Kullanıldı.